Tekrar beraberiz. Hocam aslında bu çocuklara IQ testi yaptırmak sizce doğru bir şey mi?
Ben bir kere bir insanın direkt olarak böyle şunu yaptırman lazım tarzında bir yönlendirmeye taraftar değilim. Çünkü önce bir şikayet varsa, diyelim ki öğrenci okulda birinci sınıfta, veli ile anne baba arasında, ya öğretmen arasında, anne baba arasında, öğretmen arasında, öğrenci arasında çok sağlıklı bir iletişim olmalıdır. Karşılıklı görüşme. Bir problem varsa ondan sonra orada öğretmenden, okuldaki rehberlik öğretmenden yardım istenmelidir. Ondan sonra daha ileri safhada hakikaten öğrenmede zorluk varsa, bu zaten anlamaya anlaşılır yani o. Ondan sonra bir psikiyatri uzmanına götürülür. Çocuk psikiyatrisi uzmanına tabii götürülür. Veya yetişkinse psikiyatri uzmanına götürülür. Onunla konuşulur. O tabii klinik olarak değerlendirdikten sonra bu arada o muayenenin bir parçası olarak hekimin gözetiminde, hekim istemelidir. Ben öyle düşünüyorum. Yani hekim istemelidir. Böyle bir testi, psikolojik testi, bu IQ testini hekim istemelidir. Hekim istendiği zaman, hekim isterse muayenenin bir parçasıdır o da. Bunun bir böylesinin daha doğru olduğunu düşünüyorum ama direkt kalkıp da ben IQ testi yaptırıyorum diye bir yavruyu oraya götürmeyi, yani böyle bir şey yaptırmayı hem netice vermez zaten, bir faydası da yoktur tek başına.
Tabii zaten ne amaçla götürülüyor? Yani aslında orada daha çok bir işte IQ'su yüksek.
Evet.
Çünkü her anne baba çocuğunun ileri zekalı olduğunu düşünüyor herhalde, değil mi hocam?
Evet.
Böyle bir şey var.
Evet.
Yani her anne baba çocuğunu mutlaka ileri zekalı olduğunu, işte yaptığı şeylerden, yeni öğrenmelerinden.
Evet.
Oysa ki aslında bunların normal bir şey olabileceğini, işte 120, 130, 140 gibi böyle yüksek bir puan bekliyorlar ve böyle bir beklenti içerisinde de 90 gibi, 100 gibi, yani normal bir zeka aldığı zaman da bu sefer problem gelişmeye başlıyor veya yaptırdınız, düşük çıktı, bu sefer ne olacak? Yani nasıl bir yorumlama yapacaksınız? Aslında orada çok yani bir anne babanın kendisini tatmin etmesi gibi diyelim. Aslında yanlış bir terim ama bir nevi öyle gibi bir yakıştırma veya bir anne babalar arasında bir rekabet gibi düşünelim. Aslında yanlış bir yaklaşım. Yani çocuğu yerine kendinizi koyduğunuzda da çocuk için bence bir travmatik boyutu var.
Tabii şimdi sınav gibi hissediyor çocuk onu. Yani kendisine anlıyor tabii mutlaka o çocuk. Kendisi sınavda gibi hissediyor. Denetlendiğini hissediyor. Belki heyecanlanır o anda. Çişi gelir, idrarı gelir, tutamaz. Yani orada bazı sorulara hani Bazen ne bileyim işte şişi geldiği için çabuk cevap verip bir an önce çıkmak ister. Yani tam netice veremeyebilir de. Testin yapıldığı ortam da müsait olmayabilir. Yani dolayısıyla o testin o ana, yani testin sonucuna bakarak böyle karar verilmesi yanlış. Diğer, bu hekimliğin diğer branşlarında da doğrudur. Yani tek başına bir laboratuvar bulgusu veya tek başına bir şey istemek. İşte aç, tok karnına birisi şeker, yani bir kan tahlili yaptırsa şekeri yüksek çıkar. Anlamayan birisi der ki senin şekerin yüksektir, değil mi? Yani.
Orada söylediği çok önemli. Yani test tek başına zekayı ölçmez.
Evet.
Yani test sadece yardımcı bir
Evet. Tabii.
enstrümandır. Yani bütün psikiyatride bütün hep böyledir. Yani hiçbir test yoktur ki verdiğiniz zaman tamamen teşhisi koysun ya da şeyi ölçsün.
Evet. Tabii.
Yani o çok önemli diye düşünüyorum. Yani siz de onu söylediniz.
Evet, tabii.
Test tek başına yeterli değil.
Evet.
Yani klinik izlem, doktorun kararı olmaksızın testin hiçbir anlamı yok.
Evet.
Yani test sadece yardımcı.
Evet. Bugün lafınızı unutmayın da bugün bir arkadaş bize Zeki Öngen diye bir kardiyoloji profesörü bir seminer anlattı. Tırnak içinde bunu söylüyorum. Sessiz koroner yetmezliğinden bahsetti. Koroner yetmezliği geçiriyor kişi ve onda ağrı hissedilmiyor. Bunun bir sebeplerinden biri sessiz seyredilmesinin sebebi işte spor yapanlarda endorfin seviyesi yüksek oluyor. Endorfin ağrının az hissedilmesine veya hiç hissedilmemesine sebep oluyor. Koroner problemi olan birisi o ağrıyı hissetmeden geçiriyor yani veya onu hissetmiyor. Ve dolayısıyla benim bir şeyim yok diye düşünüyor. Dolayısıyla demek istediğim yani klinikle desteklenmeyen bir testin
Hiçbir anlamı yok.
hiçbir anlamı yok. Kliniğe yardımcı olarak olursa bir anlamı var diye.